Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ford EcoSport'u deneyimleyeceğiz. Kendisi küçük S U V segmentinde bir oyuncu. Aslında bir crossover. EcoSport'un en yakın rakipleri Nissan Juke başta olmak üzere Renault Captur, Peugeot iki bin sekiz ve tabii ki birkaç video önce anlattığım T-Roc'u sayabiliriz. Aslında ben şöyle bir EcoSport'a baktığımda yine böyle sevimli, dinamik, sportif bir e, S U V görüyorum ve iki çeşit renk seçeneğiyle de bana T-Roc'u gerçekten e, anımsattı. Yan aynaların da tavan rengiyle aynı renkte olması ve yine sinyal detaylarını da üzerinde bulundurması bence ayrıca bir şıklık katmış. Yine e, on sekiz inç alaşımlı jantlarımız da bence çok şık. Özellikle üzerindeki şu piyano siyahı detayı çok çok şık göstermiş. Bu tarz crossover'lar bence biz kadınlar için harika seçenekler. Hem e, yüksekliğiyle şehirde daha güvenli ve e, yola hakim bir sürüş imkanı sağlıyor. Hem de kişiselleştirilebilme seçenekleriyle de kendi tarzınızı yansıtabiliyorsunuz. O yüzden ben bu e, otomobilde mesela çift renk olmasını, renk seçeneğini çok beğendim. Aracın rengi zaten çok hoşuma gitti. Kesinlikle turuncu ve siyah kombinasyonu e, çok yakışmış EcoSport'a. Bununla birlikte de katalogda yine on iki e, farklı renk seçeneği size sunuyor. İstediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Benim anlattığım EcoSport bir litre benzinli EcoBoost motora sahip. Özellikle e, Ford bu EcoBoost markasıyla oldukça başarılı, veriminden ve performansından çok memnun. Zaten e, EcoBoost bir litrelik EcoBoost motoru da altı yıl üst üste kendi kategorisinde ödül almış bir motor. Evet, geçtik aracımızın bagajına. Aracımızı ben e, tasarım olarak çok beğendim. O kübik görüntüsü, derli toplu oluşu, sportif ve dinamik tipi gerçekten çok hoş ama bagajı açıkçası beni birazcık e, düşündürüyor. Çünkü bagaj kapağı enteresan bir şekilde açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi sağ stop lambalarının içinden açıyorsunuz ve kapı bu şekilde açılıyor. Ya aslında değişik, enteresan bir bakış açısı ama kullanım kolaylığı açısından incelediğimizde arkada bir araba varsa, bir duvara yakınsak hani ne kadar açabiliriz bunu bilmiyorum. Ee, ve bu tarafa doğru açılması bir araba geçerken falan etkiler mi onu da bilmiyorum. Ee, çok kullanışlı bulmadım açıkçası. Ama şöyle bir yorum da var. Ee, neden bu şekilde üretildiğine dair. Ee, ya yurt dışında bildiğim kadarıyla bazı ülkelerde arkasında yedek lastiğiyle de bu EcoSport'u satışa sunuyorlar. Tasarımsal bir durum olabilir diye düşünüyorum. Bagajımız üç yüz elli altı litre.
Ee, çok çok geniş bir hacme sahip değil ama yine de e, kullanışlı bir bagaj. Ve aynı şekilde şu pandizotu da kaldırdığınızda daha da efektif kullanabiliyorsunuz. Bagajımızın e, raflı olarak kullanma şansımız da var. Bu şekilde bunu e, çıkartıp şu içeride gördüğünüz raflara yerleştirip yükseklik ay- ayarı yapabiliyorsunuz. Yine en alt kısımda da bir lastik tamir kitimiz bulunmakta. Bagaj kapasitemizi arttırmak için koltukların hemen yanında bulunan düğmeye basıp bu şekilde indirmemiz yeterli. Böylelikle bin iki yüz otuz sekiz litre hacimli bir geniş kapasiteye sahip olabiliyoruz. EcoSport'un şöyle e, tavan kısmına da baktığımızda siyah gövdesinin üzerinde e, tavan raylarını görüyoruz. Plastik yerine böyle alüminyum gibi, krom gibi bir detaya sahip olsaydı sanki daha şık dururdu. Evet, yine en sevdiğim özelliklerden birine geldik. Aracın içine girmek için sadece şöyle kapı koluna dokunmanız yeterli. Hem aynalar otomatik olarak açılıyor hem de araca kolaylıkla girebiliyor. Evet, e, EcoSport'un arka kısmını da şöyle bir inceleyelim. Bir kere e, koltuk döşemeleri çok hoşuma gitti. Öncelikle onu söyleyeceğim. Aracın içine ilk girdiğimde dikkatimi çeken bu e, süetle deri karışımı gibi olan sportif bir yapıya sahip, böyle gördüğünüz gibi kırmızı dikişleri olan, ki gerçek dikişler, oldukça şık bir e, koltuk kalitesi var. E, bununla birlikte orta kolçağımız yok. O da olsaydı bence e, keyfinden geçilmezdi. Yine burada izofixli çocuk koltukları için e, alanların olması da güzel. Diz mesafemiz oldukça iyi gözüküyor. Rahat bir oturuş var burada. Baş mesafesi olarak da ben bir yetmiş üç boyundayım ve gayet rahat oturdum. Sunroof olmasına rağmen herhangi bir basıklık duygusu da hissetmedim. Yani diz ve baş mesafesi makul ölçülerde diyebiliriz. Küçük sınıf bir otomobil olmasına rağmen ben arkada rahat ettim. Kapının iç kısmına baktığımızda genelde e, sert plastik kullanılmış. Tek dikkatimi çeken şurada kullanılan az bir deri malzemeyle yine burada siyah e, piyano rengindeki güzel ince detay. Ve tabii ki camlarımızın karartılmış olması inanılmaz bir konfor sağlıyor. Şu an oldukça güneşli bir havada çekim yapıyoruz ve gerçekten e, çok rahat bakış açısı olarak. Ve tabii arka koltuk deyince arka yolcuların rahatlığı da önemli. Bakalım şaft tünelimiz nasıl? Buraya üç kişi sığar mı? Normalde evet, sıkışırsa üç kişi buraya sığar. Şaft tünelimiz makul ölçülerde. Çok çok gerekirse üçüncü kişi ortaya bence oturabilir. Dikkatimi çeken bir havalandırma çıkışının olmaması. Keşke bir tane de şurada havalandırma ünitesi olsaydı diyeceğim. Ama EcoSport'un burada da bir sürprizi var bize. on iki voltluk bir güç kaynağı var arkada. Ama nerede biliyor musunuz? Hadi göstereyim o zaman. Hemen yanımda ve şu arada biraz gizli bir alanda on iki voltluk bir güç kaynağımız bulunmakta. Sağ tarafta on iki voltluk güç ünitesi varken burada da herhalde simetrik olması açısından küçük bir e, alan düşünmüşler. Yine küçük eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ve yine burada saklama alanı olarak sürücü ve ön yolcu koltuğunun arkasındaki cepler mevcut. Evet arkadaşlar, şöyle bir ön kısma geçtik. Genel olarak baktığımda kendimi yüksekte hissettiğim, görüş açımın da oldukça net olduğu bir araçtayım. Özellikle A sütunlarının şöyle eğik olması çok dikkatimi çekti. Cam da bayağı bir e, öne doğru iniyor. Dolayısıyla da ön panel açısı bayağı geniş. Malzeme kalitesi olarak baktığımda da burada e, nispeten yumuşak bir malzeme kullanılmış. Şurada yine piyano siyahı bir küçük detayımız var. O da tatlı, şirin. E, burada ise daha sert e, plastikler kullanılmış. Saklama alanları olarak da şöyle bir değerlendirecek olursak yine bu piyano siyahı dediğim detayın altında minik bir bölme var. Ben böyle detayları hep çok seviyorum e, otomobillerde. Yani ne kadar çok saklama alanı o kadar güzel. Yine burada da ortalama büyüklükte çift bölmeli kaleminizi takabileceğiniz tatlı bir torpido detayımız var. Ceplerimize de bakacak olursak ceplerde böyle suyumuzu rahatlıkla koyabileceğimiz, yine derinliği arkalara kadar giden hiç de fena olmayan bir saklama alanımız mevcut. Şu orta alandaki saklama alanlarımıza baktığımızda hemen vitesimizin önünde dar bir alan var. Buraya belki bir telefonumuzu yatay olarak koyabiliriz. Yine sularımızı koyduğumuz iki tane bardak alanı var. Oldukça geniş, daha genişini de alabilir. Ve yine anahtarınızı ve daha küçük eşyalarınızı şöyle koyabileceğiniz bir küçük alan. Kol dayamamız da çok rahat. Şöyle öne arkaya ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça konforlu ve açtığınızda da kol dayamamızın içinde şöyle bir plastik e, kutu var. Bence bu güzel ama bunu çıkardığınızda oldukça derin bir alan var. Çok geniş olmasa da derinliği çok fazla. Yine buraya bir şeyler koyup onun üzerine de bunu ister takabilirsiniz, ister de çıkartabilirsiniz. Ve yine en çok sevdiğim detaylardan burada tatlı bir gözlük saklama alanımız mevcut. Tabii yine bir de makyaj aynamıza bakalım nasılmış. Ha, burada hem belli kartları vesaireleri, kartvizitleri koymak için bir alan var. Otopark kartları için özellikle kullanışlı oluyor. Ve burada e, aynamız mevcut. Şuraya da ışıklandırma koymuşlar. O enteresan. Yani açıkçası bu açıldığında otomatik açılsa daha güzel olurmuş. Kapandığında da kapanabilirmiş. Bir de tabii beyaz ışık olmasını tercih ederdim. Direksiyonumuzun tasarımı benim çok hoşuma gitti. Şu alt kısmının daha geniş olması bir değişiklik katmış. Aynı zamanda malzemesi de yani deri olması ve kırmızı dikişleri zaten çok hoş. Ayrıca dokunduğunuzda, tuttuğunuzda da bir yumuşaklık sağlıyor. Ya hoş bir direksiyonu var gerçekten. Yine buradaki düğmeler de oldukça Basit ve kullanışlı bence. Burada tamamen sesle ilgili konuları toplamışlar. Hem e, radyonun sesini hem de telefonla konuşma ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Bu tarafta gösterge kısmı ile ilgili ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Hız limitleme ve cruise kontrol ayarlarınızı yine yapabiliyorsunuz. sekiz inçlik dokunmatik bir multimedya ekranımız var. Estetik olarak baktığımda böyle çıkıntı tablet gibi olması hoş olmasa da sürücü koltuğuna geçtiğimde e, araba kullanırken kontrol edeceğim bir mesafede olmasından dolayı yüksekte olmasını açıkçası beğendim. Dokunmatik algısı da oldukça e, gelişmiş. Bu da güzel. Apple CarPlay özelliklerinin olması, sesli komut alabilmesi ve vale modu gibi özelliklerin olması da bence oldukça konfor arttırıcı detaylar. Multimedyanın hemen altında da radyo ve ses ayarlarını yapabileceğimiz alanımız mevcut. Yine burada dijital klimamız bulunmakta. Oldukça kolay fan ayarını ve sıcaklık ayarını yapabiliyoruz. Aynı şekilde multimedya ekranından da bunları kontrol edebiliyoruz. Ee, burada da hem yönlerini hem klimayı açmak ve ön camların ısıtması gibi birçok detayı buradaki tuşlardan ayarlayabiliyoruz. Ama yine benim en çok sevdiğim özellik sevgili o EcoSport'ta var. Nedir bunlar? Tabii ki koltuk ısıtmalar. Burada gördüğünüz gibi üç kademeli olarak sürücü koltuğunu ve ön yolcu koltuğunu ayarlayabiliyoruz ve tabii ki direksiyon ısıtması da var. Yani gerçekten konforlu bir araç bu. Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Yine burada iki tane U S B şarj alanımızın olması çok güzel ve yine arkada olduğu gibi önde de on iki voltluk bir güç kaynağı var. Bence bu küçük araba bu anlamda gerçekten çok cömert. Vites de benim oldukça hoşuma gitti. Hep söylerim, böyle etrafı derili olan viteslerden çok hoşlanmıyorum. Tozlanıyor, kırıntılar birikiyor, yani kötü duruyor. Böyle temiz etrafı, e, tasarımı şık bir vites bence. Ve tabii ki vitesimizin şurada gördüğünüz S modu, yani sport modu da mevcut. E, çok keyifli. O zaman direksiyonun arkasındaki şu kula-, kulakçıklardan vitesi kendimiz büyütüp küçültebiliyoruz. O da ayrı bir sürüş keyfi sağlıyor haliyle. E, el frenimiz manuel. Ya aslında eleştirebileceğim bir küçük nokta da bu. Ya olmuş evet, ama keşke bu da artık elektronik el freni olsaydı da biraz daha alandan istifade etseydik. Saklama alanı olarak bir küçük detayımız daha var. O da hemen direksiyonun, e, farların alt kısmında küçük bir alan. Yani çok kullanışlı mı, e, tartışılır ama minik eşyaları yine buraya koyabilirsiniz. Güzel bir detay. EcoSport'ta ön ve arka park sensörlerimiz bulunuyor. Ayrıca bir de, e, geri görüş kameramız me- mevcut. Burada multimedya ekranımızdan net bir şekilde görebiliyoruz. Bence oldukça yeterli bir çözünürlüğü var. Evet, aracımızı dokunmatik olarak rahatlıkla çalıştırıyoruz.
Ve artık bir test sürüşüne çıkabiliriz. Aracımızın yüksekliği gerçekten çok keyifli. Açıkçası ben bu araçta bayağı yüksekte hissettim kendimi. Sanki daha böyle dört çarpı dört bir araçtaymışım gibi yüksek yani. Hakimiyetim güzel. Şu A sütunları biraz bana kalın geldi ama bakalım dönüşlerde nasıl hissedeceğim. Bu arada EcoSport'un, e, müzik sistemi de çok iddialı. E, Bang Olufsen ses sistemi var ve on hoparlörlü. Gerçekten iyi. Kişiselleştirebildiğimiz, aynı zamanda arazi içinde uygun, e, EcoSport'ta çok farklı aksesuar seçenekleri de mevcut. Hem, e, taşıma kapasitemizi arttırmak için. Peki nedir bunlar? İşte, e, tavan rayları, yine tavana takılan bir, e, taşıma ünitesi, bagaj, yine, e, tavanda ya da arkada taşımak için bisiklet aksesuarları mevcut. Aracımızın benzin tüketimi, e, katalog verilerine göre ortalamada beş nokta sekiz litre yüz kilometrede ama, e, şu an kullandığım araç totalde iki bin yedi yüz doksan bir kilometre yapmış ve ortalamasını sekiz nokta bir litre olarak gözük-, gösteriyor. Şöyle genel olarak bir açılara, arkaya, hakimiyete baktığımda aynalar olsun, ön kısım olsun, yani oldukça kullanımı, e, keyifli bir araç. Yalıtım açısından baktığımızda çok yüksek hızda gitmememize rağmen açıkçası ben, e, gerek motorun sesini, gerek o yolun sesini epey bir hissettim. Yalıtımı bir tık daha iyi olabilirdi. Bu arada EcoSport'un direksiyonunu da sevdim. Ee, ne çok sert ne de çok aşırı yumuşak. Ee, güzel bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. EcoSport'un cruise kontrol ve hız limitleme özellikleri de var ve bence kesinlikle şehir içinde, e, ağırlıklı kullanacağınız bir otomobilde mutlaka bu özellikler artık olmalı, opsiyonel olmamalı. Çünkü birçok hız, e, limiti var günlük trafikte ve araçlarda çok seri olduğu için ve yol açıksa gerçekten hızınızın farkında olmayabiliyorsunuz. Özellikle tün-, e, tünel gibi özel bölgelerden geçtiğinizde hemen hız limitleyicinizi açtığınızda sorunsuz bir şekilde bu alanlardan geçebiliyorsunuz. Bence bu güzel bir özellik. Spor moddayken vitesleri tamamen sizin değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa araç vites değişikliğine gitmiyor. EcoSport'un fiyatları yüz kırk üç bin beş yüzden başlıyor. Şu an bu anlattığım işte, e, konfor paketli, ayrıca opsiyonel sunroof ve B O müzik sistemi gibi ekstralarının olduğu donanımlı paketin fiyatı ise yüz elli beş bin lira civarında. Bence hani, e, fiyatı Muadillerine göre, rakiplerine göre oldukça makul. Eğer siz de otomobiliniz tarzınızı yansıtsın istiyorsanız, böyle şehir içinde kompakt, kolay park edilebilir ama aynı zamanda yüksek bir araç istiyorsanız EcoSport'u kesinlikle bir bakın derim. Çünkü arka tarafı bana oldukça ferah geldi. Hem küçük bir aile arabası olarak değerlendirilebilir hem de tek kullanımlar için de bence oldukça ideal. Ve kişiselleştirilebilmesi de cabası, çift renk seçimi olsun, o kendine özgü tasarımı olsun. Oldukça şirin ve sempatik bir küçük S U V kendisi. Ve yine aksesuar seçenekleriyle de bagaj kapasitenizi tabii ki arttırabiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir opsiyon. Evet arkadaşlar, bugün hem sportif, hem dinamik, hem şehirli, hem araziye uygun tarzıyla fark yaratan EcoSport'u deneyimledik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız da lütfen artık abone olun. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.